Merhaba, farklı ve dinamik programınız Çok Özel bu haftada sürpriz konularla karşınızda. Görmek isteyip göremedikleriniz, duymak isteyip duyamadıklarınız, sanat, sosyete ve eğlence dünyasından en son haberler, ilginç röportajlar, renkli konuklar, hepsi çok özel. İzleyin, hak vereceksiniz.
Avrupa güzelini Show T V seçiyor. Kadir İnanır Hülya Arık nikah masasında. Basın doksan dört sonbahar davetinde neler oldu? Lösemili Burçak için pop müzik sanatçıları el ele. Güzel manken Begüm Özbek sevgilisiz kaldı. Sanat ve sosyete dünyasında son gelişmeler, bizden laf çıkmaz. Burak Kut çok özele içini döktü. Serpil Barlas artık pilli bebek. Yonca Evcimik'le bandıra bandıra röportaj. Safiye Soyman'ın bilmediğimiz yönleri ve ilginç açıklamaları. Harika Avcı ateş püskürüyor. Anılarını unutmak isteyenler. Dansöz gibi kıvırtan dansözlerden tepki. Nurdan Torun'un evindeki delikanlı. Çok özel bir kadın Sevda Demirel. Sibel Turnagöl Kerem Alışık ayrıldı. Yüksel Uzel'in yirmi üç kişilik ailesi. Sakın kaçırmayın.
Show T V tarafından bu yıl ülkemizde düzenlenecek olan Avrupa Güzellik Yarışması'nın finalistleri İstanbul'da renkli günler yaşıyor.
Neler anlatıyorlar?
Bir kere her şeyden önce e, bu tarz konserlerde e, arkadaşlarım adına konuşuyorum. Çok mutluyum yani böyle organizasyonlarda herkesi bir arada görmek çok hoş bir duygu, çok insanca. E, aslında bizim burada yaptığımız çok fazla bir şey yok. Yani gelen seyircilerle ilgili direkt aslında bir şey yapan ya da herhangi bir yardımsa yapan e, tamamen onlar oluyor. Onlara çok teşekkür ediyoruz bizi yalnız bırakmadıkları için. E, ve sevgili Burçak için de bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bize diyoruz.
Ee, evet, böyle anlamlı geceye katıldığım için çok mutluyum. Eğer bizim Burçak'a bir faydamız dokunursa ne mutlu bize.
Tüm sanatçı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlara yani hepsine. Bize sürpriz yaptılar. Ee, beklenmedik bir anda sahnelerimize çıktılar. Çok mutluyum.
Sanatçılar arasındaki bu dayanışma umarız herkese örnek olur. Siz de Burçak'a yardım edebilirsiniz.
Begüm Özbek plak yapımcısı sevgilisinden ayrılınca iş hayatını izliyoruz.
Harika Hanım, ne için Londra'ya gittiniz?
Londra'ya benim gidişim e, muhteşem. <laughs> Yani var ya öyle bir şey.
Şimdi gidişim benim e, hiçbir işle güçle alakalı bir şey değildi. Bir ara bir adımla da bir şeyler söylendi biliyorsunuz. Hani gezdim, to- iyi ki gezdim tozdum. Hemen arkamdan bir laflar söylendi ark- arkadaşımız, dostumuzla. Ama yok, benim çok sevdiğim bir insan, kesinlikle böyle bir şey yok ve ailesine karşı son derece saygı duyduğum bir ailesi var. Ayrıca benden önce e, bir sürü kadınla da resmi çıktı, öyle değil mi? Sadece benle değildi ki, Levent Bey'in yemek yediği insanlar vardı benden önce de, basında gördünüz hep.
Sizin aranızdaki ilişki sadece
Kesinlikle benim çok sevdiğim bir insan ve benim çekimlerim sırasında olsun e, son derece bana yardımcı olmuş bir insan Levent Bey. Ben kendisini seviyorum ve ailesine sevgi duyuyorum ve arzu ediyorum ki en kısa zamanda bir araya gelirler. Ben yuva yıkan kadın imajı bilmiyorum, babasız büyüdüm. Bir kere ben olaya çok karşıyım. Ondan sonra da şunu e, noktalamak istiyorum lafımı, yani üstüne basa basa. İnanın e, resmen Londra'ya gidişim tamamıyla sinirim bozuldu ve çok üzüldüm. Ne olursa olsun ne gerek var böyle bir şey? İnsanların, yani halkın gözüne girmek öyle, öyle yani kolay bir olay değil. Ama gözden düşmek çok e, kolay. Benim halkım beni seven bir kitle var. Onların gözüne düşmek istemiyorum. Yuva yıkan kadın imajı çok çirkin.
Ünlülere sorduk. Unutmak istediğiniz bir anınız